Çoğu zaman yanlış anlaşılan, hatta korkulan canlılardır örümcekler. Sekiz bacaklı bu gizemli varlıklar, insanlık tarihi boyunca pek çok efsaneye ve batıl inanca konu olmuştur. Ancak gerçek, bu ön yargılardan çok daha büyüleyici ve karmaşıktır. Bugün bu kadim canlılara farklı bir gözle bakacağız. Onların sadece birer haşere olmadığını, aksine gezegenimizin en zeki ve uyumlu sakinlerinden biri olduğunu göreceğiz. Örümcekler, doğanın mühendislik harikalarıdır. Bu video, örümceklerin inanılmaz adaptasyonlarını gözler önüne sermeyi amaçlıyor. Onların hayatta kalma stratejileri, avlanma teknikleri ve sosyal davranışları bizleri hayran bırakacak detaylarla dolu. Her bir tür, kendi içinde eşsiz bir hikaye barındırır. Örümceklerin ekosistemdeki kritik rolünü anlamak, doğanın dengesini kavramak demektir. Onlar, görünmez ipliklerle örülü bir ağın vazgeçilmez parçalarıdır. Bu denge, gezegenimizin sağlığı için hayati öneme sahiptir. Onları yakından tanımak, korkularımızın yersiz olduğunu anlamamızı sağlayacak. Bu yolculukta örümceklerin sadece hayatta kalma ustaları değil, aynı zamanda doğanın en zarif sanatçıları olduğunu keşfedeceğiz. Her bir detay onların ne kadar özel olduğunu kanıtlayacak. Örümcek ipeği, ağırlığına göre çelikten bile daha güçlüdür. Bu inanılmaz dayanıklılık, onu doğanın en etkileyici biyomateryallerinden biri yapar. Bir örümcek, kendi ağırlığının katlarca fazlasını taşıyabilen bir iplik üretebilir. İpeğin çok yönlülüğü ise akıl almazdır. Av yakalamak için yapışkan ağlar, yavrular için koruyucu keseler, kaçış için güvenlik hatları ve hatta havada süzülmek için paraşütler. Her bir kullanım alanı, ipeğin farklı özelliklerini ortaya koyar. Ağ örme sanatı, örümceklerin en bilinen ve en hayranlık uyandıran yeteneklerinden biridir. Her bir ağ, türüne özgü bir mimari harikasıdır. Bu yapılar sadece birer tuzak değil, aynı zamanda birer yaşam alanıdır. Klasik tekerlek ağları, av yakalamak için titizlikle inşa edilir. Bu dairesel yapılar mükemmel bir mühendislik örneğidir. Her bir iplik, rüzgarın ve avın etkisine dayanacak şekilde hesaplanmıştır. Diğer türlerin ağ yapıları ise çok daha çeşitlidir. Üç boyutlu karmaşık ağlar, huni şeklindeki tüneller veya düzensiz yapılar, her biri farklı bir avlanma stratejisine hizmet eder. Bu çeşitlilik, örümceklerin adaptasyon yeteneğini gösterir. Ağ örme hızı ve hassasiyeti gerçek bir mühendislik başarısıdır. Bir örümcek, dakikalar içinde karmaşık bir yapıyı tamamlayabilir. Bu süreç, doğanın en hızlı ve en verimli inşaat projelerinden biridir. Örümcekler, avlanma konusunda inanılmaz bir çeşitliliğe sahiptir.
Her tür, kendi yaşam alanına ve avına uygun benzersiz bir strateji geliştirmiştir. Bu çeşitlilik, onların ekosistemdeki başarısının anahtarıdır. Kapı kapanı örümcekleri, pusu kurarak avlananların en ustalarındandır. Toprağın altına gizlenmiş, kapaklı bir tünel inşa ederler. Avları yaklaştığında aniden fırlayarak onları şaşırtırlar. Sıçrayan örümcekler ise yıldırım hızındaki saldırılarıyla tanınır. Mükemmel görüş yetenekleri sayesinde avlarını uzaktan tespit ederler. Ardından inanılmaz bir çeviklikle üzerlerine atlayarak avlarını etkisiz hale getirirler. Kara dul örümceklerinin avlanma tarzı zehirli hassasiyetleriyle dikkat çeker. Ağlarına takılan avlarını güçlü zehirleriyle hızla felç ederler. Bu zehir küçük avlar için ölümcül, büyük avlar için ise etkisiz hale getiricidir. Örümceklerin avlanmada kullandığı özelleşmiş uzuvlar da hayranlık uyandırıcıdır. Bazı türlerin ön bacakları avı yakalamak için kanca benzeri yapılarla donatılmıştır. Diğerleri ise avlarını sarmak için özel ipek bezleri kullanır. Titreşimleri algılayan duyu organları örümceklerin avlarını takip etmesini sağlar. Ağdaki en ufak bir titreşim bile avın yerini ve büyüklüğünü ele verir. Bu hassas algılama onların karanlıkta bile avlanmasına olanak tanır. Zehirli salgı bezleri avlarını etkisiz hale getirmek için hassas bir şekilde kullanılır. Örümcekler zehirlerini avın büyüklüğüne ve direncine göre ayarlayabilirler. Bu, enerjilerini verimli kullanmalarını sağlar. Örümcekler dünyası, büyüklük ve görünüm açısından inanılmaz bir çeşitlilik sunar. Minik, yanar döner sıçrayan örümceklerden devasa tarantulalara kadar binlerce farklı tür bulunur. Her biri kendi benzersiz özellikleriyle dikkat çeker. Bu canlıların en çarpıcı adaptasyonlarından biri de muhteşem kamuflaj yetenekleridir. Örümcekler, çevreleriyle kusursuz bir şekilde bütünleşerek görünmez hale gelebilirler. Bu, hem avlanma hem de av olmaktan kaçınma için kritik bir beceridir. Kamuflajın en güzel örneklerinden biri taklit yetenekleridir. Bazı örümcekler yaprakları, dalları veya kuş dışkılarını taklit ederek kendilerini gizlerler. Bu ustaca taklitler onları düşmanlarından korur ve avlarına yaklaşmalarını kolaylaştırır. Kamuflaj, örümcekler için hayatta kalma stratejisinin temelidir. Bu sayede hem avlarını şaşırtarak yakalayabilirler hem de kendilerini yırtıcılardan koruyabilirler. Doğanın bu gizli ustaları görünmezliğin gücünü kullanırlar. Örümceklerin davranışları sadece avlanma ve hayatta kalma üzerine kurulu değildir. Onların dünyasında karmaşık kur yapma ritüelleri de önemli bir yer tutar. Erkek örümcekler, dişileri etkilemek için çeşitli danslar ve gösteriler sergilerler. Bazı örümcek türlerinde şaşırtıcı derecede gelişmiş bir ebeveyn bakımı gözlemlenir. Dişi örümcekler yumurta keselerini korur, yavrularını taşır ve hatta onlara yiyecek sağlar.
Bu, böcek dünyasında nadir görülen bir davranıştır. Koloni halinde yaşayan örümceklerin sosyal yapıları ise oldukça ilginçtir. Bazı türler devasa ortak ağlar inşa ederek birlikte avlanır ve yavrularını büyütürler. Bu işbirliği hayatta kalma şanslarını artırır. Örümcekler, doğanın en etkili doğal haşere kontrolörlerinden biridir. Tarım alanlarında ve ormanlarda zararlı böcek popülasyonlarını dengeleyerek ekosisteme büyük katkı sağlarlar. Onlar olmasaydı böcek istilaları çok daha yıkıcı olabilirdi. Bu küçük canlılar, ekosistemlerin genel sağlığı için hayati bir rol oynar. Besin zincirinin önemli bir parçası olarak hem av hem de avcı konumundadırlar. Onların varlığı, biyolojik çeşitliliğin ve ekolojik dengenin bir göstergesidir. Bu video, örümcekler hakkındaki yaygın yanlış anlamaları düzeltmeyi amaçladı. Onların sadece korkulacak canlılar olmadığını, aksine doğanın en büyüleyici ve önemli varlıklarından biri olduğunu göstermeyi hedefledik. Her bir adaptasyon, onların hayatta kalma mücadelesinin bir kanıtıdır. Örümceklerin karmaşık yaşam döngüleri, inanılmaz yetenekleri ve ekosistemdeki vazgeçilmez rolleri onlara karşı daha fazla saygı duymamızı gerektirir. Onlar, yaşamın karmaşık ağında kritik bir düğümdür. Bu anlayış, doğaya olan bakış açımızı zenginleştirecektir.